Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizleri sui token ön satışındaki son önemli gelişmeler hakkında bilgilendirmek istiyorum. YouTube kanalımızda sui token ile alakalı birçok video yayınladık. Bunlardan en önemlisi sui token'in ön satışıydı. OKEx, Bybit ve KuCoin ön satış ve birçok farklı etkinlik düzenledi. Bizler arkadaşlar KuCoin borsasının düzenlemiş olduğu ön satışın videosunu hazırlayıp ve buna katılım sağladık. Yüzlerce takipçimiz katılım sağladı ve sizlerden arkadaşlar yoğun ilgi gördü. Önemli gelişmeler var. Bu gelişmeleri sizlere aktarabilmek adına bu videoyu hazırlıyorum. Rica ediyorum, yalvarıyorum mu diyeyim arkadaşlar, bilmiyorum. Videomuzu izleyelim. Neden arkadaşlar? Bakın önemli bütün gelişmeleri zaten videoda anlatıyorum. Yani bizim halkımız maalesef bir şeyler izlemeyi, okumayı sevmiyor. Yani soru sorarak öğreniyor arkadaşlar. Yani ben bunu arkadaşlar kendim için hazırlamıyorum. Yani ben biliyorum zaten. Yani ben direkt biliyorum diye ben herhangi bir video hazırlamasam, herhangi bir paylaşım yapmasam birçok insan bilgisiz kalacak ve kazanç elde edemeyecek. Sizler için bu videolar. Yani şunu diyenler de olabiliyor. Hocam YouTube'dan para kazanıyorsun. Arkadaşlar YouTube'dan inanmayanlar varsa atsın. Gerçekten göstereyim. Ayda 300-400 TL para kazanıyoruz. Yani 300-400 TL için ben sabahın 5'inde 6'sında, gecenin 2'si 3'ünde video hazırlamam. Şu an saat arkadaşlar 12.30 gece. Yani ben bu videoyu dediğim gibi sizler kazanç elde edin, bilgisiz kalmayın bazı noktalarda diye hazırlıyorum. Yani ricamı lütfen arkadaşlar dinleyip emeğe saygı gösterelim. Şimdi arkadaşlar bu büyük ihtimal son videomuz olacak sui tokenle alakalı. Neden? Çünkü arkadaşlar KuCoin borsası kazananları açıkladı. Yani kazananlar açıklandıysa zaten daha fazla video yapmaya gerek yok ama eksiklikler var KuCoin borsasının ön satışında. Ne gibi sorunlar olduğunu söyleyeyim. Normalde 24 Nisan'da kazananlar açıklanacaktı. Etkinlik 15'inde başladı arkadaşlar Nisan'ın. Yani 17 gün oldu. Sonra arkadaşlar 24 Nisan'da değil biz 1 Mayıs öğlen 1'de açıklayacağız dediler. Öğlen 1 oldu, 1 Mayıs geldi. Sonra arkadaşlar 2.30'a ertelediler ve 2.30'da kazananları açıkladılar. Arkadaşlar birçok önemli, sadece bakın kazananların açıklandığını söylemek için bu videoyu hazırlamıyorum. Birçok noktada kafa karışıklığı var. Bunları gidermek adına bu videoyu hazırlıyorum. Hızlı hızlı onları söyleyeceğim. Onun öncesinde Telegram duyuru grubumuza lütfen gelin. Bakın bu sui token'in ön satışıyla alakalı birçok önemli bilgilendirmeyi duyuru grubumdan yaptım. Duyuru grubunda YouTube kanalında olmayan birçok airdrop paylaştık. Kazanç elde ettik. Bunların hepsini arkadaşlar kaçırmamak istiyorsanız gelin. Herhangi bir videoya tıklarsanız zaten açıklama kısmına bakın. Numan Önat duyuru yazar. Ona tıklayıp gelin. Sohbet grubumuzda var ve bana da ulaşabilirsiniz. Admin diye yazar. Benim adımı kullanarak Telegram üzerinden sizlere yazıp para isteyenler olursa lütfen inanmayın. Arkadaşlar ben kimseden para istemem. Yani uyanık olmak gerekiyor arkadaşlar. Sizin paranızı, birinin paranızı çalıp çalmayacağını anlarsınız değil mi? Paranızı almak isteyip istemediğini. Yani o zaman arkadaşlar engelleyin karşınızdaki kişiyi. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar İlk önemli soru şu. Ben soruları söyleyeceğim, ona göre anlatacağım. Yapmanız gereken arkadaşlar adımları lütfen uygulayın. Hocam kazanıp kazanmadığımı nasıl anlayacağım? Arkadaşlar mail adresiyle kayıt oldunuz değil mi? Çoğu kişi mail adresiyle kayıt oldu. Bazıları da mail adresiyle kayıt olmadı. Mail adresiyle kayıt olduysanız herhangi bir sorun yok. Kazandıysanız eğer arkadaşlar size şu şekilde bir mail gelecek. Bakın mail adresinize girin. Her yere bakın ama gelen kutusuna bakın, spam'a bakın, tanıtımlara da geliyor. Çoğu kişinin tanıtımlara gelmiş Gmail üzerinden. Bakın bu görmüş olduğunuz maili aldıysanız kazandınız. Şu an şanslısınız. Belki de arkadaşlar 30-40 bin dolar para kazanacağız. Tabii ki aşağısı da olabilir. Önemli değil. Ben elimde tutmayı düşünüyorum. Yani arkadaşlar yani beklentim normalde 3-4 dolar üstüydü. Arkadaşlar 3 dolar üstüydü. Ama birazcık aşağı inebilir fiyatı. 2 dolar 3 dolar arasında. Ama boğa sezonunda illaki iş yapar. Çünkü arkadaşlar 400 milyon dolar gibi bir yatırım aldı. Binance'da yatırım aldı. Yaptı, özür diliyorum. Binance'da yatırım yaptı. KuCoin'in etkinliği arkadaşlar birazcık sorunlu yapması Sui'nin değerini düşürmez. Yani Binance'da görmüş olduğunuz gibi videomuz da var. Burada madenciliğini başlatmıştı. Evet, dediğim gibi maille kaydolanlar arkadaşlar mailini kontrol etsin. Bu geldiyse görmüş olduğunuz mail kazandınız. Şimdi kazananların yapması gereken önemli noktalar da var. Biliyorsunuz para aktaracağız içeri 1000 dolar. Bunun zaten duyurusunu yapmıştım ben size arkadaşlar daha önceden. Ama bu videoda tekrar söyleyeceğim. Şu soru geldi. Hocam ben maille kayıt olmadım. Kazanıp kazanmadığımı nasıl öğreneceğim? Arkadaşlar maille kayıt olmayanlar şunu yapacak. Maalesef birazcık arkadaşlar sizi yoracak ama ayın ikisi zaten şu an ikisi. Gece şu an arkadaşlar 12.30. Gece 4'te yani yaklaşık 3,5 saat sonra saatinizi kurun. Şunu yapacaksınız. Ama bu adımları çok hızlı yapmanız gerekiyor. Maille kayıt olmayanların arkadaşlar kazanıp kazanmadığı şu an kesinlikle belli değil. Bir de şu olmaya başladı. Bunu nereden öğrendiniz bilmiyorum. Saati ileri alıyorsunuz arkadaşlar. Kazanıp kazanmadığınızı kontrol etmek için. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Saati ileri alıp bazı arkadaşlarımız kazandığını görmüş. Sonra tekrar saati eski yerine alıyor. Tekrar ileri alıyor. Bu sefer de kazanmadınız diyor. Böyle bir şey yok. Buna inanmıyoruz kesinlikle. Saat 4'ü bekliyoruz. Adamlar bana şunu söyledi. Adminlerle görüştüm. Mesela maille kayıt olmayıp telefonla kayıt olduysanız kazanıp kazanmadığınızı 2 Mayıs gece 4'te gireceksiniz hesabınıza. Spotlight'a tıklayacaksınız. Bilgisayardan giriyorsanız buradan Earn kısmından, telefondan giriyorsanız zaten ekranda Spotlight yazar. Tıkladınız arkadaşlar. Bakın dikkatli bir şekilde inceleyelim. Arkadaşlar kazandığınızı öğrenirseniz hızlı bir şekilde içeri 1000 dolar para aktaracaksınız. Bakın neden? Tarihleri birazdan söyleyeceğim. Bakın şurada bir allow list only yazıyor. Bir de general public sale yazıyor. Buna tıklayacaksınız. Evet, buna tıkladık. Şimdi göstereyim size arkadaşlar.
Burası neresi arkadaşlar? Bilet sayınızın olduğu kısım. Bakın şu an benim 15 biletim var. Normalde arkadaşlar olması gereken neydi biliyor musunuz? Yani 1 Mayıs 2.30'da açıklandı dedim ya. Şurada kazandınız veya kazanmadınız yazması gerekiyordu. Ama bakın hala yazı yazmıyor herhangi bir şey. Benim 15 biletim var. Kazanıp kazanmadığımı göremiyorum. Yani dediklerine göre ben özellikle bunlar adminlere sordum. Bu gece 4'te arkadaşlar burada kazanıp kazanmadığınızın çıkması gerekiyor. İşte dedim ya arkadaşlar, maille kaydolanlara zaten arkadaşlar mail geldi. Kazanıp kazanmadığını öğrendi ama telefonla kayıt olanlar arkadaşlar şu an bilmiyor. Onlar girsin arkadaşlar gece 4'te buraya baksın. Kazandınız yazıyorsa çok güzel, güzel bir haber arkadaşlar. Grubuma da baktığım zaman hocam ne kadar kişi kazandı? Gerçekten arkadaşlar güzel bir iş başardık bence. Şimdi siz kazanamadınız diye belki üzülüyorsunuzdur ama arkadaşlar bu bir ekip işi. Herkes kazanamaz bu etkinlikten. Arkadaşlar şu ana kadar bir anket yaptık. 103 arkadaşımız kazanmış. Daha bunlar arkadaşlar Telegram'ı takip edenler. YouTube'da olup da Telegram'a gelmeyenler de var. Yani yaklaşık 120-130 kişi olduğunu düşünüyorum. Bu da gerçekten ekibimiz adına güzel bir haber. Burası anlaşılmıştır. Yani şurayı genelde şu yapılıyor. Ben bunu arkadaşlar nereden insanların öğrendiğini anlamadım. Yani özellikle bakın duyuruda dedim ki saati ileri almayın dedim. Ama hala şu soruluyor. Yani arkadaşlar bu çok yoruyor. İnanın ki çok yoruyor. Hocam saati ileri aldım kazandım gözüküyorum. Arkadaşlar tekrar saati düzeltin bir daha ileri alın mesela. Bu sefer de kazanmadınız yazabiliyor. Bu şekilde değil. Bu gece 4'te girin kazanıp kazanmadığınıza bakın. Ben bu arada kazandım. <laughs> Bu soru çok sorulacaktır ama arkadaşlar benim iki hesabım var. Birinde 15, diğerinde 9 var. Bu 15 bilet arkadaşlar 15 biletinden birine çıktı. Yani 10.000 tane token alacağım. Çok şanslıyım. Kazanan 120-130'a yakın arkadaşımız da 10.000 tane token alacak. Tabii ki karşılığında 1000 dolar yatırmamız gerekiyordu. Bunu da belirtelim. Bir diğer soru arkadaşlar, hocam hile yaptılar kesin. Arkadaşlar hile falan olmadı. Bakın ben kazandım diye bunu söylemiyorum. Hocam siz kazanmışsınız nasıl olsa diyebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, hile olmadığını nereden arkadaşlar anladık? Bakın adminimiz kendisini biliyor zaten, sizler de biliyorsunuz Telegram'da. Bir biletle katıldı, kazandı. Daha sonra benim arkadaşlar görüştüğüm arkadaşlarım var. Bir biletle kazandı, katıldı, kazandı. 3 biletle katılıp kazanan oldu. 30 biletle kazanıp katılıp kazanamayan arkadaşım var. Yani burada arkadaşlar ben hile olduğunu düşünmüyorum. Sadece dediğim gibi sorunlar oldu. Bunu da bu şekilde belirtelim. Peki hocam ben gece 4'te baktım, maille kaydolmamıştım, kazandığımı gördüm. Veya hocam bana mail geldi, kazandığımı gördüm. Ne yapmam gerekiyor? Arkadaşlar bakın, dediğim tarihe çok dikkat ediyorsunuz. Bu çok önemli.
2 Mayıs zaten ayın 2'si. Gece 4'ten önce bakın. Gece 4'ten önce eğer gece 4'te kalkıp kazandığınızı gördüyseniz de maille kaydolmayanlar, gece 4 zaten maille kaydolanlar biliyor arkadaşlar kendini. Onlar hemen gece 4'ten önce 2 Mayıs gece 4'ten önce hesabına 1000 dolar atsın. 1000'den biraz fazla atın. 1001, 1002 dolar atın. Maille kaydolanların da arkadaşlar, maille kaydolmayanların da dediğim gibi tam 4'te öğrenecekleri için bu gece 4'te hemen öğrenir öğrenmez içeriye para aktarması gerekiyor. Zaten içeride paranız varsa hiçbir sıkıntı yok. 1000 dolardan 1-2 dolar fazla olsun. Maille kayıt olanlar zaten 4'ten önce atar diye düşünüyorum. Sonuçta arkadaşlar burada 1000 dolarımızı alacaklar. Bize karşılığında 10.000 tane token verecekler. Mail kayıt olmayıp telefonla kayıt olanlar da gece 4'te girdi, kontrol etti, kazandığını anladı. Hemen şunu yapacak arkadaşlar, bu arkadaşlar gelip SS kısmına gelsin. Main account'a tıklasın. Para yatıracağız arkadaşlar. Bu para yatırım işlemini hemen gösterelim. Zaten biliyorsunuzdur. Buradan arkadaşlar dikkatli dinleyelim burayı arkadaşlar. Burada bakın geleceksiniz. Şuradan arayın. Search kısmına yazın. USDT arkadaşlar. Bakın USDT haricinde olmuyor. USDT yatıracaksınız içeri. Mesela burada ne diyor? Deposit diyor. Şuraya tıkladınız deposit'e. Ağı seçiyorsunuz arkadaşlar. TRC20A olabilir. Burada bakın benim cüzdan adresim bu. Buraya arkadaşlar 1000 dolardan 1-2 dolar fazla gönderdim. Gönderme işlemi bittikten sonra arkadaşlar bitmiyor hiçbir şey. Yapmamız gereken çok çok önemli adım şu. Main account'a gelelim. Arkadaşlar bakın benim hesabımda var mı? Şu KCS'den anlatayım. Mesela burada sizin 1001, 1002 dolar paranız var. Bu adımı yapmazsanız ödül alamazsınız. Transfer var, görüyor musunuz? Buna tıkladınız. Buradaki main account'taki ana hesabınızda gözükür dolar arkadaşlar. Bu doları şuradan siz Tether'i seçersiniz. Bakın göstereyim. USDT şöyle göstereyim. USDT'yi seçtiniz değil mi arkadaşlar? Main account, bu sol taraf main account olacak. Sağ taraftan da trading account'ı seçeceksiniz. Yani Türkçe kullanıyorsanız bu işlem diye de geçebilir. Bazılarında trading yazmıyor, spot da yazıyor. Aynı bakın. Ya trading olur ismi arkadaşlar veya Türkçe ise işlem olur veya spot. Bu şekilde seçtiniz. Sonra arkadaşlar şuradan hepsini seçip main account'taki bakiyenizin hepsini trading account'a aktaracaksınız. Anlaşılmayan bir nokta var mı? Confirm'e basacaksınız. Yani paranız arkadaşlar nerede gözükecek? Trade hesabınızda. Buna dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada trading yazar. Kontrolünü de sağlarsınız. Main'in yanında trading var. Buna tıkladığınızda telefondan da rahat yaparsınız. 1000 küsür dolarınız burada gözükecek. Bakın. 1000 küsür dolarınız buraya yansımış olacak. Yani buradaysa sıkıntı yok. Peki hocam ben gece 4'ten önce zaten maille kazandığımı öğrendim, aktardım. Telefonla kayıt olduğum için tam 4'ten öğrendim. Hızlı bir şekilde buraya paramı aktardım. Bundan sonraki süreç ne? Hemen söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar adamlar şunu diyor.
2 Mayıs, bakın 2 Mayıs 4'ten, bakın dikkat edin ben saatleri söylüyorum, buraya bakmayın, bu UTC. 2 Mayıs gece 4'ten 3 Mayıs öğlen 12'ye kadar, 2 Mayıs gece 4'ten 3 Mayıs öğlen 12'ye kadar adamlar şunu yapacak. Sıralı bir şekilde bizlerin hesabından arkadaşlar 1000 dolarları alacak. Bunun karşılığında bizlere tokenlerimizi gönderecek. Bakın 1000 doların hepsini alıyor ama sizlere 10.000 tokenin hepsini göndermeyecek. Arkadaşlar dağıtım şöyle olacak, 13 ayda gerçekleşecek. Yani hesap makinesini açayım. Hepsini almayı beklemeyin arkadaşlar. Hepsi alınırsa satış yeri arkadaşlar. Bir şey kazanamazsınız. Şöyle yapalım. Hesap makinesini açayım. Anlaşıldı mı arkadaşlar? 2 Mayıs gece 4'ten 3 Mayıs öğlen 12'ye kadar ne yapacaklar? Sizlerin 1000 dolarını alıp tokenlerinizi hesabınıza gönderecekler. Peki hocam ben 10.000 alacak mıyım? Hayır. 13'te birini alacaksınız arkadaşlar. Yani 10.000'i gelip direkt 13'e bölün, ne kadar aldığınızı göreceksiniz. 13'e böldük. Ne kadar verecek? 769 tane. Yani arkadaşlar 2 dolardan bile girse, örnek veriyorum 2 dolardan inşallah yanılmayız. 1538 dolar alacaksınız. Ne olacak? Ana paranız çıkacak, hatta 500 dolar kâra geçeceksiniz. Daha arkadaşlar geriye 12 taksitiniz kalıyor. Her ay 769 tane bu 13 ay boyunca ne alacaksınız? Sui token alacaksınız. Yani maaşa bağlayacaksınız kendinizi. Bu noktada anlaşılmıştır umarım. Arkadaşlar merak edilen tüm noktaları anlattım. Kucoin borsasındaki sorunları söyledim. Kazananların bakın mail yoluyla bilgilendirildiğini söyledim. Onun dışında maille kayıt olmayıp telefonla kayıt olanların da 2 Mayıs gece 4'te girip kazanıp kazanmadığını Spotlight ekranından kontrol etmesi gerektiğini söyledim. Eğer kazandığınızı arkadaşlar gördüyseniz zaten maille kaydolanlar biliyor şu an. Hemen hesabına gece 4'ten önce parasını aktarsın 1000 dolar ve onu arkadaşlar trading yani işlem kısmına, bir diğer ismi spot kısmına aktarsın. Maille kaydolmayıp telefonla kaydolanlar da hemen eğer arkadaşlar kazandığını öğrendiyse hemen parasını içeri aktarsın lütfen. Parasını içeri aktarıp beklesin. O şekilde adamlar ne yapacak? 2 Mayıs arkadaşlar gece 4'ten 3 Mayıs 12'ye kadar, öğlen 12'ye kadar sizlerden 1000 dolar alacak ve arkadaşlar ilk taksitinizi gönderecekler. 13 taksitti. İlk taksit ne kadar? 769 tane. Listelemede yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar ayın 3'ünde olacak. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Bu önemli değil. Zaten bunun duyurusunu yaparım. Bu şekilde hatta geçirmiş olduk arkadaşlar. 120-130 tane takipçim kazandı. Borsa düzgün yapamamış olabilir arkadaşlar ama ben ekibim adına çok sevinçliyim. 120-130 tane takipçim kazandı. Gerçekten bu güzel bir gelişme. Belki 20-30 bin dolar, ileride belki boğada 40-50 bin dolar para kazanacağız. İnşallah yanılmayız. Ben bunları arkadaşlar bu hesapları yaparken şeye göre yapıyorum. Yani listelenen daha önceki kripto paralarla kıyaslıyorum.
Tokenin aldığı, projenin aldığı yatırımlara bakıyorum. Yani bunları göz önünde bulundurduğumda normalde arkadaşlar 2 doların üstünde açması gerekiyor. Yani 3-4 dolar olursa da şaşırmayın. İnşallah gidip 2 doların aşağısında 1,5 dolarlarda olmaz. Temennimiz o yönde. Hepinize izlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Lütfen anlattığım tüm noktalara dikkat edin. Kolay gelsin, bol kazanç.